Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili boğalar için Nisan ayına niyet ederek tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere sizler için neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Özel danışmanlık ve astroloji tabanlı tarot eğitimi e-kitabım için 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Bir tane mesaj kartı çekerek başlamak istiyorum siz sevgili boğalar için. Evet, Nisan ayına niyeten almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Yaşam amacına yoğunlaş. Karşına çıkan hiçbir kişi ya da konu tesadüf değil. Tesadüf diye bir şey yok. Yaşamını derinlemesine incele ve neden burada olduğunu öğrenmeye niyet et. Bu mesaj sizler için hayatınıza göre yorumlayın. Peki, tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Evet, kartlar bugün atıyor kendini. Bu iki kartı açacağım arkadaşlar. Sizlerle ilgili neyi bilmeliyiz, neyi öğrenmeliyiz, neyi duymalıyız? En doğru rehberliği almaya niyet ediyorum. Siz de niyetlerinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Bakalım, atan iki kart. Kupa onlusu ve denge kartı. Aile içerisinde huzursuzluklar varsa, böyle tedirginlikleriniz, öfkeleriniz, kızgınlıklarınız varsa bunlar böyle biraz dengeye girecek arkadaşlar. Yani içsel anlamda bir huzur yakalayacaksınız. Güzel gelişmeleriniz var. Özellikle de aile hayatınızda sorunlar, çatırdamalar varsa. Tılsım sekizlisi, değnek onlusu, değnek kralı, tılsım kralı, kılıç onlusu ve kupası. Evet arkadaşlar, dediğim gibi burada özellikle de aile hayatında sorunlar varsa burada bir denge, bir tamamlanma durumu var ama bir şey kafanıza çok takıyorsunuz. Sanki maddi kaynaklı bir sorun var, iş kaynaklı bir sorun var. Yani karşı taraf biraz iş konusunda aksaklıklar yapıyor olabilir, para konusunda böyle sizi zor durumda bırakan davranışlar olabilir, bağımlılıkları olabilir. Çünkü burada kişiden aslında biraz istek içerisindesiniz. Hani düzeltmen gerekiyor kendini, törpülemen gerekiyor şu huyunu ya da bu suyunu gibi. Ve bu konuda da kararlısınız arkadaşlar. Yani bir çizgi çekeceksiniz. Bakın Tılsım Kralı size Boğa burcunu temsil ediyor. Yani karşı taraftan bir şeyleri düzeltmesini isteyeceksiniz. Ancak bunun neticesinde bir şans veririm gibi bir koşullanma var. Ama karşı taraf o istediğiniz emeği verecek. Zaten burada değnek onlusuyla beraber aslında kişi alması gereken sorumluluğu, vermesi gereken emeği vermediğinin farkında, bilincinde.
Bu yüzden de sizden bir şans istiyor, bir fırsat istiyor. Siz de burada bir koşullanmayla bunu yapacaksınız. Peki kişi karşınızda olsa ne söylemek ister? Yani bu noktada olmanızın aslında temel nedeni ne? Sadece para mı yoksa başka nedenler de var mı? Burada huzursuzluk, bakın zor bir sürecin bittiğini söyler. Beklentilerini yerine getirebilir miyim bilmiyorum. Kişi biraz bu konuda kararsız arkadaşlar. Emek verecek ama içten de kararsız. Seni seviyorum. Bir kart daha çekelim. Her şey yolunda, mutluyum, umutluyum. Yani kişi rahat yapıda biri olabilir arkadaşlar. Hani böyle iş konusunda saksaklıyordur işte, ya çalışmasam da bir süre idare ederiz gibi. Ki siz böyle şeylere çok dikkat edersiniz. Yani karşı tarafın sorumluluk bilincinde olmasını istersiniz. Geleneklerinize, göreneklerinize bağlı insansınız ve bu konuda da tutucusunuz arkadaşlar. Ve karşı tarafa dediğim gibi böyle şartlanmalar sunacaksınız kartlar öngörüsünde. Kişi evet sizi seviyor, bir şeyleri düzeltmek istiyor ama biraz dediğim gibi rahat bir konumda. Evet, sizlerle ilgili neyi bilmeliyiz, neyi öğrenmeliyiz? Değnek prens, değnek ası. Bakın değnek prensi dedim ve değnek prensi geldi. Kupa kraliçesi, ay kartı, kupa beşlisi, Aziz sizi temsil ediyor, Boğa burcunu temsil eder. Joker ve kule. Arkadaşlar burada bir güven problemi var. Ortaya çıkacak bir sır, bir gizem, bir durum sizin bir kişiye karşı büyük bir hayal kırıklığı yaşamanıza ve bir pişmanlık enerjisi içerisine girmenize neden olacak. Çünkü bu kişiye bir fırsat vermişsiniz ve sonuç yine sizi bir hayal kırıklığına uğratacak bu kişi. Burada bir kupa kraliçesiyle beraber bir kadın enerjisi var. Ama bunu sadece üçüncü kişi olarak düşünmeyin. Yani karşı tarafın annesi de olabilir. Yine onun sözüyle, onun manipüle etmesiyle size bir şeyler söylemiş olabilir. Sizden bir şeyler beklemiş olabilir, istemiş olabilir. Bu yüzden de kişiye bir şans vermişsinizdir. Ama kişi bunu yerine getirmediği için de bir hayal kırıklığı, bir pişmanlık enerjisi. Şuraya kart çekelim. Ve artık böyle bir isteksizlik enerjisi içerisine girmişsiniz. Yani kişi ne kadar size gelmek istese de, tekrar sizden bir fırsat istese de artık diyorsunuz ki benim sana karşı güvenim bitti. Benim sana karşı tolere etmelerim bitti. Fırsatlarım bitti gibi. Netsiniz. Kule kartı, yıkım. Artık geri dönüşü olmayan bir yol. Bunu temsil eder.
Evet, siz sevgili boğalar iş hayatınızda, kariyer hayatınızda, para kapınızda neler bekliyor? Kupa altılısı, tılsım altılısı, değnek yedilisi, tılsım dörtlüsü, kılıçası, tılsım onlusu, kupa sekizlisi ve şeytan. Şuraya bir kart daha çekelim ve yorumlayalım. Öncelikle arkadaşlar bakın şunu söylemek istiyorum ki aynı ortamda bulunduğunuz bir kişi tarafından bir zarara uğratılabilirsiniz. Özellikle de çalışan boğa burçları. Yani burada bir iş kaybetme korkusu var. Sanki uzun zamandır bir mücadele veriyorsunuz ve artık burada bırakıp gitme enerjisi var. Şöyle söyleyebilirim ki karşı tarafı hafife almayın. Çünkü tam böyle bir şeytan enerjisinde karşı taraftaki kişi ya da kişiler. Geçmişte tanıdığınız bir kişiden bu konuyla ilgili bir akıl alabilirsiniz. Bu kişi size bir yol gösterebilir ya da size bir fırsat sunarak sizin buradan gitmenize neden olabilir. Yani mevcut işinizde, mevcut yerde sadece maddi zorluktan dolayı ya da işsiz kalmak istemiyorum, yeni bir iş bulana kadar burada dayanmak zorundayım gibi bir nedenle de bekliyor, mücadele ediyor olabilirsiniz. Çünkü gelecek olan bir yardım neticesinde siz bir gidiş enerjisi içerisine gireceksiniz. Bu tanıdığınız birinden olabilir, aile bireylerinden biri vasıtasıyla olabilir bu yeni fırsat. Şöyle bir kart daha çekelim. Evet, kafanız karışık. Neyi nasıl çözeceğinizi bilmiyorsunuz. Ama dediğim gibi gelecek olan bir destek sizi yeni bir başlangıca götürecek. İmparatoriçe kartı diyor ki bulunduğunuz ortamda bir şeyler belli etmiyorsunuz. Yani iç dünyanızda o kafa karışıklığınızı, o karamsarlığınızı, o korkunuzu belli etmiyorsunuz. Her şey yolunda imajı, izlenimi veriyorsunuz ama iç dünyanız tamamen bir korku içerisinde ve artık bu dönemde buradan bırakıp git, burayı bulunduğunuz ortamı bırakıp gitme kararı alacaksınız. Gelecek olan bir haber, bir nasiple beraber. Genel enerjilere niyeten 3 kart çekmek istiyorum. Kılıç Kralı, Kılıç Altılısı ve İmparator. Bakın yine bir gidiş enerjisi ve kararlılıkla çizginizi bozmadan, yani kendinizden taviz vermeden, karşı tarafın isteklerini, istediklerini onlara vermeden böyle bırakıp gitme enerjisi var burada. Savaştınız, mücadele ettiniz ve artık gitmem gerektiğine karar veriyorsunuz. Ve burada bir gidiş enerjisi var. Sevgili boğalar. Okumam bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.